Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün bu oyunu oynuyoruz.
Yani basketbol oyunu kısaca.
Evet. Mıknatıs O P. O P.
Piramit topu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yirmi bir seviye oyunu.
Eğer bu videoya beğeni atana ne veriyorum biliyor musun? yüz doksan iki trilyonluk pet.
Arkadaşlar onu siz dinlemeyin. Yorum atana ben direkt tam Roblox adımın adımı da gösteriyorum. Şu en üstte o arkadaş şimdisi olan da Aras, ona istek gönderin ve biz de bu sayede size petleri verelim. Şimdi
Yani.
oyuna baş devam edelim da çok şeyin içinden geçiyor. Yakında orada hiçbir şey kalmayacak. Uf. Artık Q N param olacak arkadaş. Bir dakika, seksen sonra ne geliyor arkadaşlar? Merak edilen soru. seksen sonra ne geliyor? Göreceğiz, S P geliyor. Evet arkadaşlar, korna sesleri havada uçuşuyor. Mıknatıslar falan her şey geliyor. Her şey. yedi yüz on oldu bak. Aras geliyor. Ve iki S P oluyoruz. Şuradan da bakın parama. En üstte benim. Sen oyundan çıkmışsın, neden? Geri gir.
Lava dedi. Lava dedi, geliyorum.
<laughs> Lava ne demek Aras?
Nereden bileyim oğlum ben, İngilizcem mi var Allah'ım?
Evet, sen özel okula gittin.
Tabii.
<laughs> Ya arkadaşlar, özel okula gittikten gitmekte tövbe tövbe denir mi? Allah aşkına bir söyleyin. Dur şu parkur. Efsane parkur yeteneğimizi şurada konuşturalım. Arkadaşlar.
Efsane parkur yeteneği, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar düşüyoruz. Arkadaşlar şimdi efsane hızımda, efsane parkurlarda. Dın dın dın. Bir dakika, telefonum çalıyor. Arkadaşlar bilin bakalım. Burası bu neresi? Burası neresi? İpucu da vereyim. Çok eski yapılmış bir yer. G ile başlıyor. Bir de arkadaşlar burası neresi bunu da bilene bravo. Bu Z ile başlıyor. Sümerlerden kalma bir tane yapıp yapıt mı? Sümerler mi, Urartular mı? Onlardan kalma bir yapıt.
Aa arkadaşlar. Burası da Çin bir yerde, Çin'de bir yer ama nerede onu bilene bravo. Arkadaşlar bu soruyu hiç sar, sarayı hiç sormuyorum. Çünkü böyle bir yer yok. Ve geri geldik. Merhaba tekrar. Evet. Uf uf maşallah maşallah. Maşallah maşallah.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen uzay dünyasında para kasmayacaksın.
Hayır.
Ne?
Uzay dünyasını ben geçtiğim için.
Ne? Hangi dünyada kasacaksın? Sen neden ilk dünyalarda kasıyorsun?
Hayır. Aa, nasıl? S P S P S P. Evet arkadaşlar.
Aslında de iki yüz elliye bulduk. Bak iki yüz elliye de var.
Ee, şey ben de
Hasan ile adam seni kazıklamış. Çağını. Burada bak.
biliyorum. İşte o petler sonra gideceği için şu anda bende bin on tane var.
O ne?
İstersen gel bak. Bak.
Oğlum neden harcamıyorsun onları?
Harcayacağım.
Neden?
Oraya giderek boşuna zaman mı kaybedeyim?
İlk dünyaya ışınlanabiliyorsun sonuçta.
Mantık mantık.
Gerizekalı mısın?
Bu dünyaya ışınlanıyorum.
Ya sanki o kadar elması var. yirmi iki bin elmasım var.
Kimin?
Benim.
Bana ne?
Baba niye?
Ben videodayız arkadaşlar. Bunlar her like bir tokat.
Hadi herkes like atsın.
Bir de her abone bir yumruk ama gözüne.
Tövbe. Neden bana zarar vermeye çalışıyorsun? Mal mısın oğlum sen?
Evet çünkü bana babanı ye dedin değil mi arkadaşlar?
Evet dedim.
Arkadaşlar her like arası her yumruk, her vuruş şekli vuruş izin veriyorum. Adresi de veriyorum. Şaka şaka adresi vermiyorum. Ama her like bir tokat.
Ya başlarım şimdi. Arkadaşlar hiç like atmayın. Hiç de gerek yok. Like ne, ne gerek var?
Parayı sana veririm.
Ne gerek var?
Beş. Ha.
Bana ne?
Arkadaşlar. Neyse boş verin. Her like o zaman ona bir kalp olsun.
Sus. Ben kaybettim.
Mıknatıs. Uf uf maşallah maşallah her şeyden geçiyor. Arkadaşlar telefon telefon uçtu.
Çok uçtu. Masaya attın telefonu oğlum. Nasıl uçsun?
Arkadaşlar. Neyse siz onu boş verin. Siz kendi rahatınıza bakın. İçecek alın yanınıza. Fış, fıstık alın tuzlu. Siz arkanıza yansın. Bunu dinlemeyin.
Çok dinledim. Senin gibi malı dinleyecekleri de biz
Ar Arkadaşlar mal dediğimiz için özür dileriz. Lan bir daha. Evet arkadaşlar, azıcık yorucu bir video olabilir. Sadece konuşma oluyor ama son on beş dakika, yani şu mıknatıs bitene kadar S X para geliyor. S P S P'de. Şu anda oyunun en iyi petlerinden biri var bende.
Arkadaşlar bu sizin için ne gelirse.
Şu anda onlar senin şeyini göremiyor. Farkında mısın? Ölümsüz maymun geldi arkadaşlar.
Ölümsüz maymun geldi. Oha.
Kendisi geldi.
Lan sus. Kendisi geldi dedim lan, duydum.
<laughs> Duymadım. Bir şey söyleyeceğim. Şu nasıl geldi?
Nereden bileyim oğlum?
Ah! Evet arkadaşlar, bir tane adam yanımıza geldi. Adına bakayım da elinde ördek gördüm. Onun yerine iyi bir pet vereyim. Sen kimsin? Ne oldu? Bunu verdim. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bug oldu arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar oyunda bug oldu. Bug. Kabul. Kabul. Kabul.
Adam milyonluk veriyor, ben ona iyilik yapacağım. Bak ne veriyor?
Oğlum o ender, ben ondan alırım.
Verdim adama şeyi trilyonla. on saniye içinde kabul edersen gidersin. Tamam artık yeter.
Hadi arkadaşlar.
Yürü gideyim.
Biz.
Yürü git Allah aşkına.
Sen arkadaşlara ne dedin?
Yürü git dedim oğlum.
Arkadaşlar size yürü git diyor.
Yok size demedim olmazsa.
Neyse arkadaşlar. Kim geldi?
Kim geldi oğlum?
Bilmiyorum.
Yüzüm değil.
Evet arkadaşlar, Aras birazcık kötü şeyler yaptı.
Ben ne yaptım oğlum? Her şeyi sen yaptın ya.
Yani aslında kötü değil de. Bir şey deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz
Ya zorluyorsun bastırmak oğlum ya.
hayır. Ya nasıl ya? Sana geliyor ama.
Oğlum bana o da nereden geldi? Ben de hiç anlamadım lan.
Oha. Keşke şundan açsaydım. Neyse. Arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar eğer kazanırsanız size
Hasan en iyi petini verecek.
hayır. Şunu vereceğim. dört yüz on iki T.
En iyi pet şu Çune sandım lan ya.
Q D Q D. Q ne olsaydı ben şu anda onu kullanıyordum ve param o kadar fazlaydı ki. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.
Baba.